Arkadaşlar yirmi dört Eylül iki bin yirmi dört saat on sekiz, şu an Erzincan'dan Tokat Reşadiye tarafında bir dinlenme tesisine geldik. Ee, Hisar, Saraçoğlu tesisleri diyor ama burası Hisar Restoran olarak geçiyor ve otobüsümüz Başak Turizm, Erzincan Başak Turizm'e ait olan otobüsümüz burada mola verdi. Evet, buraları şöyle, arkamızdaki yeşillik orman çok güzel. Şöyle buraları biraz göstermek istiyorum. Anadolu'nun her yeri ayrı bir güzel. Tabii akaryakıt tabelası pek güzel değil, o da ayrı mevzu.
Başak Turizm'in sayın yolcuları, Başak Turizm'in sayın yolcuları.
Evet. Şu an anons yapılıyor. Saraçoğlu,
Mola süreniz dolmuştur lütfen yerlerinize. Başak Turizm'den yolcu kalmasın, aracınız hareket halinde.
Saraçoğlu tesisleri. Aynen burası Saraçoğlu tesisleriymiş. Anonsu duyduk. Evet, meşhur anonsumuzu aldık. Evet, şimdi hepimiz sırayla aracımıza bineceğiz inşallah. Bu da Ardahan'dan gelen bir otobüs. Yeni geldi.